Herkese merhaba arkadaşlar. Ofis Sohbetleri'nin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün ofis sohbetimizin konusu evlilik. Benim için çok riskli bir konu. O yüzden mevcut evlilik hayatımı riske atmadan sohbet etmeye çalışacağız. Bana kalırsa bir erkekle bir kadın aynı evin içinde yaşamadan, aynı yastığa baş koymadan birbirlerini gerçek anlamda tanıyamazlar. İstersen seksen yıl sevgili kal, ne erkeği ne kadını tam manasıyla tanıyamazsın. Çünkü evlenince kadına da erkeğe de bir şeyler oluyor. Bugün o olanlardan konuşacağız. Kendi evlilik hayatımla alakalı bazı örnekler de vereceğim. Özellikle bu videoyu henüz evlenmemiş olan birileri izlerse çok şey katacağına inanıyorum. Ben evlenmeden önce şu düşüncedeydim. Bir kadın eşinin yemek yapabiliyor olmasını çok ister diye düşünüyordum. Mesela bu videoyu izleyen kadınlara soralım. Eşiniz yemek yapabiliyor olsa bu sizin için iyi bir şey mi kötü bir şey mi? Muhtemelen bütün kadınlar çok iyi bir şey diyecekler. Ben de öyle zannediyordum. Ta ki evlenene kadar. Ben hakikaten çok güzel yemek yaparım. Mezesinden salatasına, ana yemeğinden çorbasına, pilavından tatlısına çok da güzel sofra kurarım, böyle özenirim. Özellikle iftar sofrasını hazırlamayı çok severim. Ama eşim nedense bu durumdan çok rahatsız. Hemen hemen her hafta eşimle yaşadığımız muhabbet şu. Canım yemek yapmak ister, girerim mutfağa. Yemeği yaparım, bitiririm, sofrayı kurarım, hanım gelir mutfağa ve şu sihirli cümleyi kurar. Sercan bu mutfağın haline. Ne yemek yaptın, yemek güzel oldu mu, bunlar yok. Mutfağın haline ne olmuş? Mutfakta yemek yapılmış. Yemek yaparken zaten mutfak batmaz mı? Mesela kızartma yaparken ocağa yağ sıçratmayan avrat var mı? Herkesin mutfağı batar. Yemeği yaptıktan sonra temizlersin geçer. Eşim de diyor ki ben yemek yapınca niye batmıyor? Ya sen yemek yapınca da batıyor. Ama sen yemek yaparken bir yandan mutfağı da temizliyorsun. Ben onu yapamıyorum ya da tercih etmiyorum diyeyim. Tabii şöyle bir ayrıntı var. Hanım benim temizliğimi beğenmiyor. O yüzden de yemekten sonra temizliği kendisi yapmak istiyor. Kendisine iş çıktı diye geriliyor. İyi de kardeşim ben yemek yapmasaydım hem yemek yapacaktın hem de mutfağı temizleyecektin. Yemeği ben yaptım, sadece mutfağı temizlemek zorunda kalıyorsun. Yani işin iki iken bir oluyor. Bu senin lehine değil mi? Anlamak mümkün değil. Tek mesele bu değil tabi. Eşim bana şu konuda da çok kızıyor. Tuvaletten çıktıktan sonra sifonu çekmiyormuş. Kardeşim ben hayvan mıyım? Niye sifonu çekmeyeyim? Çocuğu uyutmuşsun, sifonu çektiğim zaman çocuk uyanacak. Kovayla su dökeyim diyorum, ona da kızıyor. Sifonu çekince çocuk uyanıyor, ona da kızıyor. Çekmesen de kızıyor. Hanım zaten bana hep kızıyor da konuyu ben belirliyorum. Hanım bana hep kızıyor ama ben hanıma bir türlü kızamıyorum. Bir türlü olmuyor. Mesela eşimin bir huyu var, alışverişte sürprizleri çok sever. Alışveriş derken öyle kıyafet, makyaj falan değil. Normal bildiğin market alışveriş. Abi gidiyor markete, ekmek alacak, yumurta alacak, peynir alacak. Artık marketlerde her şey satıldığı için bir bakıyorum ekmek almış, yumurta almış, evet peynir almış, güzel. Elinde bir de ütü masası var. Ya içecek almaya diye çıkıyor, bir bakıyorum elinde kirli sepeti var. Bu eşyalar dur şunu alayım diyebileceğin eşyalar değil. Bir ihtiyacın olursa anca öyle alırsın. Görünce lan dur şunu da alayım diyebileceğin eşyalar değil ki bunlar. Almaya nasıl karar veriyor onu anlamıyorum. Ben de gidiyorum markete, ben de görüyorum o eşyaları ama hiç alasım falan gelmiyor. Ama bu meselelerden kızamıyorum. Bak son bir şey daha anlatayım. Evlendiğimizin ilk zamanları bir olay oldu. Hanım bana küsmüş surat yapıyor. Niye küstüğüyle alakalı en ufak bir fikrim yok.
Sonra barışmışız, ondan da haberim yok. Barıştığımızı anlayınca merak ettim, sordum niye küstün bana diye. Hanım geçtiğimiz günlerde ard arda üç kere hapşurmuş. Ben bir kere çok yaşa demiş. Üç kere çok yaşa demem gerekiyormuş. Bir kere sen Karahanlı'nın kızı mısın? Ard arda üç kere nasıl hapşurabildin? İkincisi bunu ben niye hatırlamıyorum? Üçüncüsü ben niye sana mal gibi çok yaşa çok yaşa çok yaşa diyeyim üç kere? Vallahi anlamak mümkün değil. Hayatında atraksiyon yoksa evlen kardeş. Eşin sana atraksiyonun kralını ayarlar, merak etme. Ben yine de gerçekten evlilik hayatını çok seviyorum. Eşimden de Allah razı olsun çok memnunum. Çünkü evlendikten sonra birbirimizi daha yakından tanıma fırsatı elde ettik. Tanıdıkça daha çok sevdik birbirimizi diyebilirim. Ama şu bir gerçek, evlenmeden bir insanı tam manasıyla asla tanıyamıyorsunuz. Bugün de ofis sohbetlerinin sonuna geldik. YouTube kanalımıza abone olmadıysanız hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki zil tuşundan gönderi bildirimlerini açabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Beğenmediyseniz basmanıza gerek yok. Yorumlara ofis sohbetlerinde konuşmamızı istediğiniz konu tavsiyelerini yazabilirsiniz. Bir sonraki ofis sohbetinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.